Selamlar arkadaşlar, Aga Bu Nedir serimizin bir başka bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer konuk ettiğimiz oyun bir indie horror oyunu, yani bir bağımsız yapımcı korku oyunu, e, Five Nights at Freddy. E, ne demek? E, Freddy'nin yerinde beş gece. E, oyun sanırım tek kişi tarafından mı yapılmış? Scott Cawthon çünkü bir isim soy isim gibi duruyor. Tam bilmiyorum, bağımsız yapımcı bir korku oyunu. İşte gördüğünüz gibi arkada bir ayıcığımız var. Makinamsı böyle. Yani bir ayıcıklı mayıcıklı bir şey ne kadar korkunç olabilir onu bilmiyorum da. E, yorumlarda bayağı korkunç falan diyenleri gördüm. Oyuna hafif şey geçeyim. Biz bir e, bekçiyiz. E, saat on ikiden altıya kadar gece bekçiliği yapıyoruz. E, üç tane şeyimiz var. Yaratığımız. Yani üç tane şöyle ayı var işte. Bu tarz oyuncak. E, bu üçü ilk başta bir yerlerde dururken ondan sonra yanımıza doğru gelmeye çalışıyorlar. Biz de bir şeyler bir şeyler. Ben şimdi new game yapayım. Ona göre şey yapalım. Bu sefer gündüz çekiyorum. Zaten biliyorsunuz prodüksiyon yapınca da bir alta yaramadı. Last Door'dan bildiğiniz üzere. Ee, Aga Bu Nedir tarzı, e, Aga Bu Nedir serisi benim kanalda en sevdiğim seri ve hiçbir zaman bitmeyecek seri. Ee, bu seriye attığım videolar ve iki yüz like'ı geçerse, e, hangi video iki yüz like geçerse o videodan birkaç bölüm daha gelebilir. Öyle bir şey yaptım kendime. Gelmezse direkt tek bölümlük kalsın kanalda. Hemen şöyle new game diyeyim. Freddy Fazbear's Pizza on iki A M to altı A M. on ikiden altıya kadar. Evet. on iki. Birinci gece. beş gece çünkü Five Nights. Böyle bir oyun ne kadar korkunç olabilir ki? Lan. Nasıl kapatıyoruz? Lan. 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 Oğlum. Gözünü sev. Ha böyle tamam. Ya bu konuşuyor işte bir şeyler bir şeyler mutladım. Buradan kameralara bakıyoruz. Bu üçü bizim olay. Buradan kameralara, e, hızlı hızlı bakıyoruz. Biz buradayız. Buralara geldiğinde ise, e, kapının ışıklarını yakıp, e, eğer burada gözüküyorsa hemen kapıyı kapatmamız gerekiyor. Sol altta da power'ımız var. E, yüzde doksan iki. Bu bittiğinde hiçbir şey yapamıyoruz. Böyle mal gibi kalıyoruz. Şu alttaki usage'de kullandığımız enerji, e, çok fazla bekletince o sarıya doğru gidiyor. Sonra taklaya geliyoruz.
Dediğim gibi bu kameralara bakabiliyoruz. Üçü de duruyor. Tatlı tatlı, çok güzel abi. Fakat, e, kameraların görmediği kör noktada işte buralar. Bu light yapıp kamera buraları görmüyor. Buradan da çıkabiliyorlar. Eğer baktık şuralara geliyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Neyse, üçü de burada. Ee, kapıları kapatmamız gerekiyor. Yakınımızda olduğu zaman. Eğer kapatamazsak, e, ölüyoruz. Baştan başlıyoruz falan filan. Üçü de burada hala. Çok güzel. Lan. Tövbe ya. yüzde seksen üç elektriğimiz kaldı. Kameralarda çok durunca daha çok gidiyor. Kapı kapalı olduğunda da elektrik çok gidiyor. O yüzden kapıyı hep kapalı tutmamamız lazım. Üçü de bekliyor orada tatlı tatlı, güzel. Saat daha bir ama sıkıntı. Enerjiniz biterse de böyle mal gibi bekliyorsunuz yani. O yüzden dikkatli kullanın. Dediğim gibi buralar kör nokta. Abi. Seziyorum güçlü bir taklacılık yani gene. Vantilatörü kapa, elektrikten gidiyor. İyi, bunlar bekliyor burada ya. İlk gece kolay diyorlar zaten. Zaten en kötü sağ taraftan geliyor. Hemen kapıyı kapatacağız, biraz bekleyeceğiz falan. Sıkıntı yani. Light yapıp da işte kör noktaları görebiliyoruz. Ne kadar tatlısınız lan siz, bekleyin orada. Ve ben diğer kameralara da bir bakayım yani. Sonra sıkıntı olmasın. Tamam, bunların çıkacağı yok ya bugün. İyi gününde bunlar. Güzel. Saat iki oldu. altıya kadar dayanmamız lazım. yüzde yetmiş üç şeyimiz var. Birazcık bakmayayım, biraz bekleyeyim. Hareket etmeyin işte. Ne gerek var hareket etmelere falan ya. Bekleyin orada. Aa, çok ayıp ha. Yani. beş gece dayanırsak oyun bitiyor abi. Ama sıkıntı yani. İkinci bölümden sonra. Aa, bunlar çıkmıyor ya. Güzel. Oturuyorlar uslu uslu. Uyuya mı kaldınız acaba? Ah, şuralara geldiğinde sıkıntı abi. Ha, hala bekliyorlar. yüzde altmış sekiz var. İyi kullanıyoruz. Kameralarda baktık ki üç tane değil iki tane gözüküyor. Demek ki bir tanesi kör noktada oluyor. O yüzden ışığı açıp hemen olayı görüp kapıyı kapatmamız lazım hangi taraftaysa. Yoksa takla. Aha, biri gitti. Aa, orada. Orada, anasını satayım. Anasını satayım. Nerede lan o?
Öyle kör noktalarda da yok. Nerede o? O mu lan? Oo, yakınımda. Abi takla. Abi takla. Ya benim korku oyunlarında kalbim çok hızlı atıyor. Bekle orada öküz. Gerizekalı. Bok var geliyorsun. Bekle orada işte. Aa. Aa, diğerleri çıkmış mı? Aa, diğeri de çıkmış. Has ama yani. Biri burada, biri burada. Abi. Sarp, sakin ol, sakin. Derin nefes. Yok lan, ne ayıcıktan ne korkacağız abi. Abi biri burada. Ananı. Ben buradayım. Bu burada, çok yakın. Buraya gelirse bir, bilin ki kör nokta. Hemen kapıyı kapatmamız gerekecek. Aa! Aa, bir tanesi burada. Aa, kamera disable. Bir tek ses geliyor. Orayı göremiyoruz. Taklaya geliyoruz. Hiç gerek yok böyle hareketlere. Diğeri nerede? Tamam, burada değiller. Sen burada bekle oğlum. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Aha. Bekle sen orada. Sen de çıkma. Çok tatlısın. Ananı, ana, aa, a, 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 ay, ay. Çok kullandık, çok. Kapı kapalı ya. Diğer öküz nerede? Cam yedide mal mal takılıyor. Bu biri burada. Diğeri geri çıksın, kapıyı açacağız. Bu ne lan? Bir tanesi burada. Saat dört.
Tamam, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bir tanesi Cam bir B'de, bir tanesi dört A'da. yüzde yirmi yedi kaldı. Bir saat var. Bir saat var. Bu burada. Bu da burada. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gayet güzel ilerliyoruz. Hayır. Hayır. Diğeri nerede? Abi altı ol. beşte takıldın. Abi diğeri yok. Diğeri yok. Şaka mı bu? Lan nerede o? Hadi altı ol. Gözünü sevem ya. Aa, ayıp ama ha. Oh. Of, kalp atışlarım. Abi tüylerim gene. Gene tüylerim diken diken oldu. Of. Ulan ne tedirginlik ya bu. İkinci gün. Ah, bekleyin orada ya. Oh, biraz derin nefes alayım. Yemin ederim taklaya geleceğim ya.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Neyse bir insan sesi olsun, konuşsun. Bunun dedikleri çok önemli değilmiş.
I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Normal bir şeyler bir şeyler diyormuş yani.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Ay. Heh, bekleyin orada.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Tövbe estağfurullah ya. Öküz gibi kameradan kameraya geliyorlar ya.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Ha, oyun beş dolar bu arada.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Steam'de. Çok beğenilmiş sesleri ve ee...
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
aha biri çıktı.
Uh, you might only Have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course.
Bir tanesi çıktı.
I'm not implying that.
Nerede o?
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Orada boş boş telefonda konuşacağına gel.
I guess he doesn't like being watched.
Yanıma gel. Aha.
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Çok sinirli lan bu. Cam üçte.
Uh, talk to you soon.
Aha, diğeri de çıkmış. Diğeri de çıkmış. Niye çıkıyorsunuz? Otursanıza. Biri burada. Biri üçte. Biri bir B'de, biri Cam üçte. Cam üç bir B, Cam üç bir B. Cam üç bir B. Cam üç, Cam üç, Cam üç. Cam üçtü, Cam üç, Cam üç bir B. Cam üçtü, Cam üç, Cam üç. Cam üçtü bir B. Lan. A. A bir B dedi ve yapma. Lan git kapımın önünden. Gerizekalı. Biri bir B'de, bir diğeri çıkmamış. Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Aa, ananı s-